Arkadaşlar merhaba. Bu hafta penis pompası almayı düşünen kişilerin merak ettiği, daha önce kullanan kişilerin yorumlarının yer aldığı bir video hazırladık. Ee, bu yorumlar penis pompası web nokta tr adresinden alınmıştır. Tamamen gerçek kullanıcılar tarafından bırakılmış yorumlardan oluşmaktadır. Ee, internet sitemize iki bin on dört e, yılından beri e, güncel olarak yorum alıyoruz. Yeni güncel yorumları da yine internet sitemizden okuyabilirsiniz. Biz birkaç tanesini sizinle paylaşmak istedik. Hasan Ali isimli kullanıcı tarafından bir yorum bırakılmış yedi Ekim iki bin on dört tarihi itibariyle. E, yorum şu şekilde: abi ben Ardahan'dan sipariş verdim. Hemen üç günde kapıma geldi alet. Parayı kıyıp en iyisini aldım ama hakikaten de değdi. iki ay oldu alalı, her gün kullanıyorum. Toplam dört santim büyüdü şimdiden, daha kullanmaya devam edeceğim. Vallahi hayatım değişti, neşem yerine geldi yeminle, çok yararlı oldu, çok teşekkür ederim, sağ olun şeklinde. Ee, bir diğer yorumda Ahmet Aziz isimli kullanıcı tarafından bırakılmış. Bu yorum sekiz Aralık iki bin on dört tarihinde siteye gönderilmiş. Üçüncü ayım hocam, telefon ile arayıp sorunca yorum yapmak istedim. Alacak kişilere söylüyorum, benim denemediğim pek fazla yöntem kalmamıştı. Penis büyütme ameliyatlarını araştırırken penis pompası diye bir şeyin olduğunu gördüm. Denemek istedim çünkü en fazla ufak bir miktar para kaybederdim. Şu an üçüncü ay içindeyim. Hem normal haldeyken heybeti duruyor hem de sert haldeyken ilk günden bu yana dört santimin biraz daha üzerinde bir uzama oldu. Son bir hafta daha yapıp bırakmayı düşünüyorum. Normal halde on altı santim idi. Şu an yirmi santimi geçti. Ben biraz ortamcı birisiyim. E, kimse demesin boyu değil işlevi. Boyu çok etkili arkadaşlar, çok şeklinde bir yorum bırakmış. Kendinize iyi bakın diye de tamamlamış yorumunu. Bir diğer yorum İstanbul isminde birisi tarafından yapılmış on dört Aralık iki bin on dört tarihli. İstanbul'dan yazıyorum. Adımı vermek istemiyorum. İkinci ay itibariyle on dört santimden on yedi santime uzadı penisim. Yanında gönderilen egzersiz programına harfiyen uyuyorum. Ne fazla ne eksik. Yine de sorum olduğunda telefondan arayıp soruyorum şeklinde bir yorum bırakılmış. Ee, bunun dışında yüzlerce daha yorum internet sitemizde mevcut. Alacak kişilere tavsiyemiz, aklında sorusu olan kişilere de tavsiyemiz internet sitemizi ziyaret etmeleri noktasında. Eğer doğru penis pompasını, kendiniz için doğru olan penis pompasını tercihte bulunur, e, tercih ederseniz kesinlikle büyümeme gibi bir olasılık söz konusu değil. Beraberinde göndermiş olduğumuz kullanım talimatına uyarak dört ay boyunca sabredip düzenli kullandığınız takdirde dört santim en azından büyüme sağlayacağını biz garanti ediyoruz. Yaklaşık beş buçuk altı yıldır da problemsiz bir şekilde sattığımız bir ürün. E, alan kullanılar, kullanıcılar oldukça memnun ürünümüzden.
Bizim tavsiyemiz kesinlikle Çin malı olan ürünlerden uzak durmanız noktasındadır. Ee, Çin malı ürünler kısa sürede arıza verebilir. Ee, zaten bir kere almış olduğunuz bir ürün olduğu için bir kez alın, biraz daha diğer ürünlere, Çin malı ürünlere göre biraz daha pahalı olan modeli tercih edin. dört ay boyunca problemsiz bir şekilde kullanın. Ee, Çin malı ürün alıp defalarca almanıza da gerek kalmayacaktır.